Evet arkadaşlar, bugün buraya hava güneşli olduğu için spor yapmaya geldik. Aslında canlı derste yapacaktım. Öğretmen dedi ki bugün hava çok güzel çocuklar. İsterseniz çıkın dedi. Biz de çıkmak istedik, değerlendirmek istedik havayı. O yüzden şimdi spor yapacağız. Koşma hareketimizle başlıyoruz.
Ee, yanınızdaki kim, tanıtır mısınız?
Ama öyle öğretmen dedi ki dışarıda spor yapmanız gerekiyor dedi.
Yanımızdaki kardeşim, onu çok seviyorum. Evet.
Tamam, başlayın o zaman.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi sporumuza başlıyoruz. İlk hareketimizin adı koşma hareketi. Evet Ömer, hadi ablacığım.
Arkadaşlar bir şey izler misiniz?
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an koşma hareketine devam ediyoruz. En az on dakika ya da beş dakika bu hareketi uyguluyoruz.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi bu hareketimiz bitti. Şimdi bizim öğretmenimiz bu harekete diyordu ki kazan çevirme.
Ömer Ali. Gel Ömer. Şunun kazağını dışarı çıkarsana pijamasından. Ha?
Olur mu?
Tamam. Ha?
Evet, şimdi bu kazan hareketimize başlıyoruz.
Ee,
Ömer de bu hareketi çok seviyor değil mi aşkım? Böyle arkadaşlar torbayı karıştırıyoruz.
Karıştırma yapıyoruz.
Dibi tutmasın. Evet, karıştırıyoruz. Evet, şimdi bu hareketimize geçiyoruz. Bu hareketimizde birazcık arkaya gidiyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Öne gidiyoruz. Böyle yapıyoruz. Yine arkaya gidiyoruz. Aa, aa, aa. Baba! Bak!
bir şey olmaz. Devam edin.
O ne?